Kolay gelsin gençler.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
İyi, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Arabayı niye buraya kadar soktunuz ya?
Ee, siz de galiba buraya kadar şey yaptınız ama.
Ha, biz peşinizden geldik, merak ettik yani.
Daha rahat Abi,
Buyurun siz de depodan bir şeyler alın ya.
Alacağız alacağız.
Kucaklasana beni.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Bu dallamalar Diaz büyük ihtimalle.
Bak araç çıktı bir tane gidiyor.
Köprüden gidiyor, devam ediyor.
Hadi oğlum nerede? Hadi gitse bizimki neredeyse.
Hadi oğlum gitsenize.
Okan
Buradan köprüden mi çıktı?
Evet evet. Çıkışta yakalayacak Okan abi.
Ben dedim arkaya geçin diye de tam o,
Aha o paket zaten. paket.
Çok iyi.
Ha o gitti. O bu knockout budur. Bu knockout knockout. Geçmiş olsun hanımefendi. Kaza yaptınız herhalde.
Ee, galiba.
Evet biz sizi bir hastaneye götürelim. Durucum sen has hanımefendiyi al da hastaneye yazık.
Ben, Ben
Yok canım olur mu? Kaza oldu, olmaz öyle. Durucum al sen.
yok, Alalım.
Yok mu?
Devam.
Artık çok geç.
Bu aracı...
Yenge sen silahı, telefonu al.
Hanımın üzerindekileri alsınlar. Nerede?
Burada.
Ay araba nerede?
Burada.
Sık sık adama sık sık.
Sık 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 sık. Tamam güzel. Diğerlerini de vur. Tamam düştü o da. Tamam düştü, helal. Vur onu da. O da düştü, devam. Bir tane kaldı.
Vur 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 vur. Hepsini vur.
vur Onu da vur, vur onu da, vur onu da. İçeride içeride. Helal helal. Al Cesetleri al.
Bitirin onu. Al bütün cesetleri çıkalım.
al, Al, al,
al. Al bütün cesetleri çıkıyoruz. Al bütün cesetleri çıkıyoruz.
Alo.
Alo Vito Bey.
Nasılsın Axel, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Ee, ben Cengo'nun adamları ve Cengo ile falan konuşmuştum bugün de. Sizinle olan olayımız konuşularak halledilecekti galiba. Ama siz yine bizimkilere sıkmışsınız, almışsınız deponun.
Sizinkilerin bugün bir daha olaya girmesi neticesinde böyle yaşandı. Bundan sonra sizinle konuşma konuşma yok.
Ne olayına girilmiş?
Yine UwU Cafe'de mevzu yaşamış sizinkiler. Bundan sonra sizinle konuşma yok.
Ama...
Bundan sonra silahlar konuşur Axel Diaz.
Tamam.
Mıymış bunun?
Ya bir şey yok, bence bu adamın adı Steve.
Elemana benziyor.
Ee, sabah işte Steve olabilir ismi.
Stewart ya bu, ben gördüm yüzünü.
Stewart
Dayı şey yapın, önemsiz biri, bunu gönderin, işinize yaramaz.
En az dört veya beş kişi var bende bundan.
Ha, tamam. Yani benlik bir desteklik olay yok yani, haberiniz olsun.
Yok sizlik.
De.
Ya biliyorsun zaten teke tek bir olay bu Cengiz Bey. Seninle bir ilgisi yok olayın zaten yani.
Aynen, aynen. Yok hani benim malikanemde dediler ya, yanlış anlaşılmasın o yüzden diyorum.
Anladım. Yani sen mevzuya karışmadıktan sonra seninle hiçbir sıkıntı yok biliyorsun. Problem yok.
Ha, yok yok, Karışmam ben dayı. Sizde olay.
Tamam. Eyvallah.
İyi olan kazansın dayı. Hadi, Savaşlar.
Tamam sağ olasın.
<laughs> Görüşürüz dayı.
Mükemmel. Savaş ilan etmişler size.
Tabii, E, bitecek şu an büyük ihtimalle savaş.
Dünkü olaydan.
Selamı var bak bizimkilerin. Alo.
Efendim.
Efendim.
Şimdi Akzelci, elimde senin bir takım tanıdıkların var. Bunlar birbirlerini bir türlü doğrulayamıyor kimin kim olduğunu. Tamam Aksel Bey. Şimdi benim elimde böyle dört tane güzel arkadaş var. E seninle aramızdaki mevzu da belli. Ne diyorsun, aramızdaki meseleyi devam ettiriyor muyuz?
Ben devam ettirmek istemiyorum. Siz şey yaptınız yani. Ben uzasın istemiyordum. Cengo'ya da daha önce de söylemiştim zaten. Sizinle görüştürecekti bizi Cengo. Ama siz yine işte deponun orada herhalde bizim adamları aldınız yine. Farklı bir olay falan dediniz. Ne olduğunu da bilmiyorum.
Biz deponun orada almadık kimseyi. Bu adamlar bugün yine bizim çocuklara bir hareket yapmışlar. Yani devamlı bir olaya karışma o işi oluyor. Nasıl olacak bu iş Aksel Bey?
Şimdi o karıştıkları olayları bana söyleseniz ben zaten sonlandırırım. O olaylara bir daha karışmam.
UwU kafeye. O zaman şöyle yapalım. Sen bu iş uzasın istemiyorsun değil mi?
Evet.
Tamam bak burada pırıl pırıl dört tane arkadaş var.
Tamam.
Biz daha önce bu işi parayla pulla çözelim dedik. Ama sen bizi dinlemedin.
Evet.
Buradaki dört tane arkadaştan bir tanesi zaten direkt knockout yani. Bunu vuracağım her türlü. Ha diğerlerine sen bizden bir özür dile. Biz de bunları kan parası niyetine sayalım. Bu işi bitirelim. Varsan ben üç tanesini salacağım. Bunu vuracağım ama bak şunu. Bu bu lavuğu var ya bunun. Efendi gibi dersin ki bir yanlış anlaşılma olmuş. Özür dilerim. Bu mesele kapansın. Ben de derim ki eyvallah özür dilemek erdemdir. Biz bu olayı salarız.
Şey yapayım bir, bana bir süre verin. iki üç dakika.
Tamam sana bir iki üç dakika süre verin.
Tamam, ben sizi o arayayım ondan sonra.
Peki. Peki. Güzel Bey burası iyice karıştı bak ben sana diyeyim. <laughs>
Kızın kanında varmış demek Değil mi hanımefendi?
Aradım, aradım mı şu an?
Ha beni aradın evet.
Ha, tamam. Tamam ben sizden olay, yaşanan olaylardan dolayı özür diliyorum Vito Bey. Adamlarımı sağ salim göndermenizi istiyorum.
Tamam Aksel Bey eyvallah. Büyüklük yaptın, erdemlilik yaptın. Ben de bu özrünü kabul ediyorum. Bu mevzuyu bitiriyorum. Varsın değil mi?
Tamam, tamam okey.
Ya ben gerekli maili attıracağım o zaman bak.
Şey, Vito Bey üç adamın